Selamun aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon TV'den hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Değerli kardeşlerimiz, bugün 7 Ağustos Perşembe gündeme yansıyan önemli konular var. Önemli konuları iki sohbet altında sizlere ulaştırmak istiyorum değerli kardeşlerimiz. Öncelikle ve özellikle hiç aklıma gelmeyen bir ayrıntı geldi aklıma. Şu beğenme işi arkadaşlar. Lütfen ya şu beğenme tuşuna oraya elinizi şöyle bir değdirin arkadaşlar. Değdirirseniz çok sevinirim. Çünkü bu bizim için önemli, sohbetlerimiz öne çıkıyor. Ama bu arada arkadaşlar tabii ki hemen sohbete geçeceğiz ama gündeme yansıyan daha önemli bir gelişme var. Maalesef çok sevdiğimiz değerli bir arkadaşımız, meslektaşımız ki herkesin çok yakından tanıdığı, biliyorsunuz spor spikerliğinden dolayı Ümit Aktan'ı zaten hepiniz çok yakından tanıyorsunuz. Hayatını kaybetti, vefat etti. 76 yaşında hayata veda etti arkadaşlar Ümit Aktan. Allah rahmet eylesin diyoruz ve yakınlarına, sevenlerine, dostlarına da başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Değerli kardeşlerimiz, işte hayat böyle bir şey. Hepimiz bir şekilde aynı yoldan geçeceğiz. Ama baktığınız zaman işte böyle tanınan, bilinen insanlar vefat edince hepimize çok sürpriz oluyor maalesef. Allah rahmet eylesin tekrar dedikten sonra arkadaşlar hemen sohbetimizin ana konusuna geçmek istiyorum. Birinci konumuz, sizlerle paylaşmak istediğim birinci konumuz hiç şüphesiz Fenerbahçe'nin oynadığı karşılaşma arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne kalabilme adına önce 3. tur ön eleme maçını oynayacak. Eğer bu turu geçerse de bu defa playoff oynayacak. Playoff'u da geçerse Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda yer almaya hak kazanacak. Ve bu nedenle Fenerbahçe arkadaşlar ilk maçını Hollanda'nın Feyenoord takımıyla Hollanda'da oynadı ve 2-1 kaybetti. Maçtan önce tabii hesaplar, kitaplar çok daha farklı yapılıyordu. Fenerbahçe uçar kaçar, 3 atar, 5 atar. İşte dumanımız var, ne duranımız var, Duran emmimiz var, Nesrimiz var, Nesrin'imiz var, şunumuz var, bunumuz var, işte İrfan Can'ımız var, var da var. Yani biliyorsunuz maçlardan önce hep Fenerbahçe'nin böyle goygoycuları vardır ya, o goygoycular devreye girerler, atarlar tutarlar arkadaşlar. Fenerbahçe şöyle yenecek, Fenerbahçe böyle parçalayacak.
Ama kaybederler. Kaybettikten sonra da kaderleri değişmez. Hep dönerler, aynı yere gelirler. Ama iş palavraya, lagalugaya gelince, atıp tutmaya gelince de üzerlerine yoktur arkadaşlar. Şimdi kabul etmek lazım ki kendilerinin ifadesiyle söylüyorum. Feyenoord asla ve asla Fenerbahçe ayarında bir takım değil. Kadrosu, kadrodaki oyuncuları, değer vesaire. İşte teknik direktör, birinin teknik direktörü dünün futbolcusu Van Persie. Evet, hayaller Van Persie ama gerçekler tam tersi oluyor tabii sahada. Hani <laughs> 62 yaşındaki Mourinho'ya 42 yaşındaki <coughs> Van Persie arkadaşlar rakip oldu ve 42 yaşındaki Van Persie'nin takımı Fenerbahçe'yi 2-1 mağlup etti. Ama şöyle bir tablo var. Fenerbahçe arkadaşlar özellikle maçın ilk 45 dakikasında futbol adına ortaya gram bir şey koymadı. Zaten hani bu sene çok güçlendik, şöyle oldu, böyle oldu, işte uçanı kaçanı yeneriz diyor ya Fenerbahçe. O sene bu sene diyorlar ya, bu sene Türkiye Ligi'nde şampiyon olacaklar ya. Geçen sene Galatasaray'dan 11 puan fark yediler. İnanın hakemler eğer biraz dengeli, federasyon biraz adaletli olursa Fenerbahçe bu sene geçen sezon Beşiktaş'ın düştüğü duruma düşer ve Galatasaray'ın 30-40 puan gerisinde kalırlar. Hakikaten son derece kaliteli demeyelim de arkadaşlar, uyumsuz, futbol oynamaktan uzak bir kadroları var. Düşünebiliyor musunuz? Feyenoord karşısına çıkıyorlar ve kadroda yanılmıyorsam bir tane sol bek oynayan oyuncu vardı yeni olarak. Ya siz hani o kadar iddialıydınız, şunu aldınız, bunu aldınız. Ne oldu? Ne oldu arkadaşım? İlk yarıda topa sahip olma. İlk yarıyı Feyenoord 1-0 önde bitirdi. 66'ya 34 arkadaşlar. Komik ya. Komik komik bakın. Bu takım sonuçta Türkiye Ligi ikincisi ve o kadar goygoyculuk yapıyorlar ki, o kadar övüyorlar ki yani başında dünyanın en büyük teknik direktörü var diyorlar. Ama Feyenoord karşısında arkadaşlar ilk yarıyı bakın hem 1-0 mağlup bitiriyorlar hem de futbol adına, rakip kaleye gitme adına pozisyon vesaire sıfır. İkinci yarıya başlıyorlar. İkinci yarıda biraz derlenip toparlanır gibi oluyorlar. İşte topa sahip olma oranını 54'e 55'e çıkardılar bir ara. Fakat rakip kalede etkinlikleri yok, pozisyonları yok. Ve şöyle bir tablo var. Vay, ikinci yarıda ezdik, parçaladık, atıp tutuyorlar. Ya rakip takım 1-0'ın verdiği avantajla sana topu bırakmış, alanı bırakmış, biraz daha işi sağlama almış. Ben buradan 1-0'da olsa galip gelirsem İstanbul zaten tipik bir deplasman takımıyım diyor. İşi İstanbul'da zaten bitiririm diyor ve turu geçerim diye hesabını yapıyor Feyenoord.
Bu arada Fenerbahçe sonlara doğru arkadaşlar beraberliği tesadüf bir golle de olsa, bir şans golüyle de olsa yakaladılar mı? Yakaladılar. Ama daha aradan bir dakika, iki dakika geçmeden hani alayla valayla aldıkları o Milan'ın elinden aldık dedikleri arkadaşlar Brown mıydı? Brown'un önünden kısacık boyuyla bir oyuncu geldi. Güzel bir orta gelmişti. Ortaya çaktı kafayı. Kaleci zaten evlere şenlik bir kaleci var kalede. Yanından tıngır mıngır şıngır giden topu böyle bizler gibi seyretti. Fenerbahçe abi 2-1 mağlup duruma düştü. Ve o 2-1'lik mağlubiyetle de tırıs tırıs arkasına baka baka döndüler. Biliyorsunuz federasyonda kafa kolu aldıkları için. Şimdi Fenerbahçe'nin arkadaşlar kim ne derse desin maç erteletmeye ihtiyacı yok. Tam tersi maç oynamaya ihtiyacı var. Sen hazırlık maçları başka şeydir. Böyle arkadaşlar lig maçları oynamak daha farklı bir şeydir. Fenerbahçe'den bir halt olmayacağını ya da Fenerbahçe'nin teknik adamının ne kadar boş hayaller peşinde koştuğunu, bakın bunu kötülük olsun diye Fenerbahçe'yi kötülemek adına söylemiyorum arkadaşlar. Sen şimdi Feyenoord'da bir resmi maç oynuyorsun. Diyelim ki öngörün şu, ben bu maçı kazanacağım. Kazanamadım, berabere kalacağım. Kalamadın, 1-0, kay 2 işte 1-0'dı, 2-1 kaybettin. Eski hani bir gol attığın zaman bir avantaj falan o da yok arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacaksın? Kazanmak zorundasın. Ne diyor Fenerbahçe'nin yalayıcı, yıkayıcıları, yorumcu geçinen bazı puşlar var, dalyaraklar var. Ne diyorlar abi? Diyorlar ki işte Fenerbahçe hazır değil falan. O zaman abi cumartesi günü, yani ayın 9'unda cumartesi günü oynayacağınız Alanya Lig maçını niye ertelettiniz? Niye ertelettiniz? Bana birisi çıksın desin ki biz bu maçı şundan dolayı ertelettik. Tam tersi senin iddialı yarışmacı maçlar oynaman lazım ki futbolcun işin ciddiyetini görsün, anlasın. Alanya maçında biraz kıçlarını sıksınlar. Ayın 12'sinde oynayacakları Feyenoord rövanş maçına daha bir hazır gibi gelirler değil mi? Hayır. Maçı erteletiyorlar. Şimdi düşünün. Hollanda'dan dönecekler. Yan gelip yatacaklar. Nasıl olsa lig maçımız yok. Boş ver. Yat aşağı. Ondan sonra bir antrenman, iki antrenman. Ayın 12'sinde Feyenoord karşısına çıkarsın. Adam gelir sana burada saplar yine gider. Şimdi bu kadar basit. Tam tersi kim ne derse desin. Sen mevsimi bakın. Daha Avrupa maçlarına Eylül ayında başlayacak olan Galatasaray bile mevsimi arkadaşlar Fenerbahçe'den önce açtı ya.
3 gün önce, 5 gün önce açtı. Fenerbahçe daha sonra yeni sezon hazırlıklarına başladı. Ortada doğru dürüst ne transfer var, ne bir şey var. Hiçbir şey yok. Ama o kadar yalama, yıkama, kandırmaca, aldatmaca var ki yaptıkları tek şey salla. Galatasaray'a saldır. Galatasaray'ın transfer etmek istediği oyunculara teklif yükselt, teklif yap, bilmem ne. Ya bir kere de ilkeli olun, doğru olun. Ya şu Fenerbahçe taraftarlarını mutlu edin kardeşim yani. İşte Duran emmi, Duran emmi dediler. Ya bu adamı aldınız değil mi? Ta ne zamandan beri kadronuzda. Bu adam nasıl olur da hala oynamayacak durumdadır? Olacak iş değil. Bu kadar yetenekli, üst düzey bir oyuncuysa oynasın. Diğerleri ne iş yapar? Bu takımdan bakın arkadaşlar, geçen sene bu takımda öyle ya da bakın o hani 40'lık Dzeko vardı ya ki Fiorentina'ya gitti. Dzeko, Tadic, sol tarafta oynayan Kostic, sağ tarafta beğenmeyip gönderdikleri Samuel vesaire. Onlar takımda olsaydı inanın bana Feyenoord'u belki de yenerlerdi. Yok abi, iş bitirecek adam yok. Nesrin ne abi, bırakın Allah aşkına palavra atmayı. Sırf Osimhen'e laf sokmak için efendim 30 tane gol attı, penaltısı yok. Penaltısı olsa Osimhen'i geçerdi. Ya bırakın kardeşim. Siz tamam en büyüksünüz, en kralsınız. Futbolcularınız şöyle harika, böyle harika. Ya adam utanmadan diyor ki Duran diyor, Duran emmi diyor. Samandıra'da yatarak diyor 30 gol atar diyor. <laughs> Ya Allah Allah. Ya nereden buluyorsunuz bu hayalleri? Ne içiyorsunuz da böylesine hayal kurduruyor size? Osimhen bu sene diyor gitti diyor, yürür diyor. Ya boş verin, siktir edin Osimhen'i. Siz kendinize bakın. Öbür tarafta saplamacı Icardi var, Sokimen, Osimhen var, o var, bu var ama siz kendinize bir bakın. Ya Feyenoord gelecek, <clears throat> sizi eleyecek. Ha diyeceksiniz ki <clears throat> pardon arkadaş, bunlar sürpriz değil. Zaten Fenerbahçe Teknik Direktörü biz Şampiyonlar Ligi takımı değiliz diyerek iddiasını, daha doğrusu iddiası olmadığını ortaya koydu. Evet koydu, doğru, haklısınız. O zaman yapacak bir şey yok, palavra sıkmayın. Özet şu, sonuç şu arkadaşlar. Fenerbahçe Feyenoord karşısında bir halt oynamadı. Bakmayın siz goy goyculara. Vay efendim işte ikinci yarıda iyi oynadık da işte ikinci yarıda oynadığımız futbolla gerçek gücümüzü gösterdik de direncimizi gösterdik de işte golü attık, beraberliği de yakaladık da estekli köstekli. Hikaye, hikaye, hikaye. Geçin abi, geçin, geçin. Anladın? Bunları geçeceksiniz. Şimdi en önemli şey nedir? Gazetelere yansıyan başlıklar, yorumcular. Biz Kadıköy'de işi bitiririz. Kadıköy'de öyle bir atmosfer. Ben bugüne kadar o atmosferlerin hiçbirinin sahaya inip top oynadığını görmedim yani. Bırakın abi bu atmosfer matmosfer hikayesini bırakın. Sahada bir gücün olacak, duruşun olacak.
Şimdi Feyenoord takımının çok iyi bir deplasman takımı olduğunu, çok koşan bir takım olduğunu herkes biliyor. Ve maçı da en son Şampiyonlar Ligi finalini yöneten Romanyalı hakem yönetecek. Demek ki hakemden yana da çok böyle bir etkileme, avanta, antin kuntin işler yapamayacaksınız. Çünkü bunların en büyük özelliği hakemlerle, onunla, bununla işi götürmek. O da olmayacak. Adamlar zaten 2-1'in avantajıyla gelecekler. Yani demek istediğim şu. Bu işler abi lafla olmuyor, palavrayla olmuyor, yağlama yıkamayla hiç olmuyor. Şimdi kim ne derse desin çok açık ve net söylüyorum. Fener bir futbol, bu futbolla arkadaşlar. Şu oynadığı futbolla, bu mücadeleyle, bu futbolla Feyenoord'u değil Kadıköy'de arkadaşlar, arka bahçede bile oynasalar yenemezler. Bunların arka bahçe özelliklerini biliyorsunuz değil mi? Arka bahçede sırf bunlara boyun eğmiş, 3 puanı ikram eden takımlar var. Arka bahçeyi biliyorsunuz. Arka bahçe öyle bir alan. Siz arka bahçede bile oynasanız bu Feyenoord'u eleyemezsiniz. <clears throat> Gazetelere yansıyan başlıklara bir bakalım. Özellikle derledim, toparladım. Biraz gülün diye. Ne diyor arkadaşlar? Bu iş Kadıköy'de biter. Başlık bu. Bu iş Kadıköy. Ha şimdi bunların tabii bir de en son Kerem Kerem, bir Kerem gitti Kerem geldi Kerem. Yani düşünebiliyor musunuz? Koskoca Fenerbahçe işte şöyle iddialıyız, böyle iddialıyız. Dünyanın en büyük teknik direktörünün çalıştırdığı Fenerbahçe'nin şu anda tek hayali, tek umudu arkadaşlar nedir? Galatasaray'ın işte geçtiğimiz sezon kıçına tekmeyi vurduğu, aman gitsin dediği Kerem. Kerem'i alırlarsa bu iş bitecek. Zannediyorlar ki Kerem'le bu işler biter. Kerem Kerem geldim bir Kerem. Bunlarla olmaz. Kafayı sıyırmışlar ya. Kafayı tam sıyırmışlar, tam yemişler. Halbuki bunlara değil bir Kerem, bunlara <laughs> 10 tane Kerem de olsa fayda etmez. Etmez arkadaşlar. Şimdi bu iş Kadıköy'de biter diyorlar. Bu iş nasıl Kadıköy'de bitecek göreceğiz. İkinci manşet, Kadıköy'de görüşürüz. Meydan okuyorlar. Kadıköy'de ne var? Sanki Van Persie Kadıköy'ün ne olduğunu bilmiyor. Kadıköy'de tribünler sahaya inecek, onlar oynayacaklar. Ya adam tipik deplasman takımı, çok koşuyorlar. Fenerbahçe'nin ahı gitmiş, vahı kalmış. Aa, goy goycular şöyle iyiyiz, böyle iyiyiz diyecekler. Diyecekler tabii. Öyle demekle zaten bu işler olmuyor. Yine bir Kadıköy başlığı. Umutlar Kadıköy'e kaldı. Ne diyor?
İnancımız tam, turu biz geçeriz. Ba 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 laflara bak. Kandırma, yağlama, yıkama, al külah, ver takke. Yersen, yersen arkadaşlar. Kadıköy'de umutlar Kadıköy'e kalmış arkadaşlar. Yine bir Kadıköylü başlık. Fener turu Kadıköy'e bıraktı. Ba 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 Kadıköy'e bıraktı. Garantiye Kadıköy'de nasıl olsa geçecekler. Futbol yok, umut var. En doğru başlıklardan biri bu. Futbol sıfır. Ha, umudun var mı? Evet var tabii. Futbolda her türlü sonuç mümkündür. Kaldı ki Fenerbahçe takımıyla Feyenoord takımını yan yana koyduğunuz zaman zaten Fenerbahçe favoriydi. Favori ama sahada yürüyecek halleri yok. Gördünüz işte ilk yarı 34'e 66 ya topa sahip olma oranı. İkinci yarı biraz denge. Rakip sana yarı alanı bırakıyor, topu bırakıyor, her şeyi bırakıyor. Ama buna rağmen rakip kalede bir tane ah bu da kaçar mı diyecek pozisyonu yok. Yok, mümkün değil. Tur Kadıköy'e kaldı. İşte başlık. Tur Kadıköy'e kaldı. Aynen. Devam. Fenerbahçe 90 artı 1'de yıkıldı. Evet, 90 artı 1'de yıkıldı. Yahu berabere kalsan orada 1-1 gelsen ne olacak? Yine kazanmak zorundasın. Şimdi bakın maç 2-1 bitti ya. 2-1 bitti. Bir şekilde gol atmak zorundasın. Kazanmak zorundasın. Maçı 1-0'a getirdin. Uzayacak maç. Mutlaka ve mutlaka bu maçı iki farklı kazanman lazım. İki farklı kazanırsan tur atlayacaksın. Bu mümkün mü? Tabii futbolda mümkün de ama bu Fenerbahçe'nin bunu yapması mümkün değil. Sen bu Feyenoord'a iki gol atarsan o Feyenoord sana mutlaka gol atar. Çünkü adamların hakikaten çok genç bir kadroya sahip olduklarını ve sahada hiç yatmadıklarını diyelim, nasıl koştuklarını, mücadele ettiklerini gördük. Kadıköy'e gel bakalım. Gelecek. Adam gelecek. Gel bakalım. Geldim bakalım ne olacak diyecek. He. Geldim. Geldiğin zaman görürsünüz. Ne diyor? Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi 3. eleme ilk maçında Hollanda'da Feyenoord'a 2. Bir defa Şampiyonlar Ligi 3. Bu Şampiyonlar Ligi falan değil arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'ne kalma 3. ön eleme maçı. Şampiyonlar Ligi'ne kalma. Şampiyonlar Ligi. He, Şampiyonlar Ligi maçında mı? Ya yürü Allah aşkına ya. Bu kadar. Fenerbahçe'yi istiyorum. Tepkilerden mepkilerden korkmuyorum, çekinmiyorum demiş. Masaya yumruğunu vurmuş. Fenerbahçe ya istiyorsan git kardeşim. Seni tutan mı var? Hadi güle güle. Portakalı Kadıköy'de soyarız diye bir başlık. <laughs> Vallahi portakalı Kadıköy'de soyar mısınız? Yoksa portakalı soyup da ağzınıza tıkarlar mı? Onu ben bilemem. Ama portakal portakal orada kal derler adama yani. Şimdi arkadaşlar buradan evet Gel de kahrolma diye bir başlık görüyoruz. Gel de kahrolma. Niye kahroluyorsun abi? Ne olmuşlar anlayalım bakalım. Fenerbahçe'miz Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turu ilk maçında Feyenoord'a 2-1 yenildi. Turu Kadıköy'e bıraktı. Mourinho meydan okudu. Abi şimdi ben anlamıyorum ya. Spor gazetesi güya goy goyculuk yapıyor. Fenerbahçe'miz. Ya bırakın Allah aşkına. Ya altı üstü osuruktan teyyare bir ön eleme maçı oynuyorsunuz ya. Ön eleme maçı. Bırakın bu işleri. Mourinho kime meydan okuyor? Neye meydan okuyor Mourinho? Mourinho oynattığı futbolla meydan okusun. Öyle lafla bu işler olmuyor. Mikrofona konan sineği öldürmekle olmuyor bu işler. Bu iş Kadıköy'de biter. Evet, ben de aynı fikirdeyim. Bu iş Kadıköy'de biter. Feyenoord turu alır gider. Bu kadar basit. Kerem sona doğruymuş. Ümit Aktan'a Allah rahmet eylesin, size zaten anlatmıştım programın başında. İşte gördüğünüz üzere grafik 2-1 kaybedilen bir maç. Bay Mu. Bay Mu! Kerem ne diyor? Hiçbir tepkiden korkmam, çekinmem. Fenerbahçe forması giyeceğim. Çok istiyorum. Taraftarıyla, başkanıyla, hocasıyla buluşmaya az kaldı. Çok yakında buluşacağız. Vay be, Kerem'e bak Kerem'e. Coştu bir Kerem. Coştu Kerem bir Kerem. Helal olsun sana Kerem. Yani abi olacak iş değil ya. Yürü git. Nereye istersen git. Arkadaşlar size ben şunu söyleyeyim yalnız. Hatırlayın. Hani Galatasaray taraftarı pek bu Kerem bir Kerem niye oraya gitti falan diye de umrunda bile değil. Sadece bunun böyle boş konuşmaları, saçma sapan konuşmaları, işte Galatasaray'dayken Fenerbahçe'ye ettiği küfürler, hakaretler. Şimdi çevir gazı yanmasın onların gözüne girmek için eminim ki oraya geçtiği zaman oradan Galatasaray'a başlayacak yaylım ateşine. Çünkü biz bunun örneğini Beleşoğlu Emre'de gördük değil mi arkadaşlar? Sonra ne oldu o Beleşoğlu Emre? Ne Fenerli olabildi ne o falan. Ankara Gücü maçında hatırlayın tribünler nasıl neler yaptılar. Ve bu da arkadaşlar yedikleri ikinci gol. Hani Türkiye'nin en iyi kalecisi diye adlandırdıkları var ya işte o bilmem ne kahveci, İrfan Can Kahveci midir neyse işte, yok Eğribayat. İrfan Can Eğribayat arkadaşlar yanından şıngır mıngır geçen topu seyretti ve maç 2-1 gitti. Burada da arkadaşlar yine aynı golün bir başkası var. Burada da yenilen iki tane gol var. İlk gol de çok enteresan. İlk gol de tamam birilerine çarptı marptı ama Herifçioğlu oradan sapladı geçti. Ha şimdi arkadaşlar bakın.
06 08, yani 06 08 06 08 2024 UEFA Şampiyonlar Ligi, Lille 2, Fener 1. Bu defa arkadaşlar 06 08 2025 Feyenoord 2, Fenerbahçe 1. Tur kimin arkadaşlar? Lille'in. Ne diyor şey? Meydan okuyor dediler ya. Emmimiz ne demiş? Ben daha önce bu statta hiç kazanamadım ama bu takıma karşı rövanşları hep kazandım. Sizi de rövanşların sonunda hep üzgün gördüm. Şimdiden Kadıköy'e ve cehenneme hoş geldiniz diye gazetecilere böyle tarihi bir ayar çekmiş arkadaşlar. İşte Bay Mu, işte Van Persie. Bu arada Feyenoord taraftarları uyanık. Fenerbahçe'nin taraftarlarını kıl etmek için, uyuz etmek için ne yapmışlar arkadaşlar? Sané'nin formasını Fenerlilere göstermişler. Bak bak diyor bak. Arkadaşlar mosmor oldukları kesin. İşte Beleşoğlu Emre Galatasaray'dan Fener'e ve de demişler ki geleceğin Emre'si bu da Kerem bir Kerem, geliyorum bir Kerem Fener'e geliyor. Yürü. Bay Mu. Bay Mu abi işi biliyor ya. Bay Mu ne dedi arkadaşlar? Bay Mu ne? Bizim bu takımdan dedi hayat yok dedi ya. Bu takım dedi Şampiyonlar Ligi takımı falan değil dedi. Oralarda biz bir şey yapamayız diyen kendisi. Arkadaşlar <clears throat> uzun sözün kısası, uzatmaya hiç gerek yok. Benim son sözüm şudur. Şimdi her ne kadar goygoyculuk, yalama, yıkama, antin kuntin, dalga dümen vesaire bir takım böyle şeyler olacaksa da hiç ama hiç önemli değil. Bunlar palavra. Ha, Fenerbahçe'nin turu geçme şansı olabilir mi? Olabilir tabii. Sonuçta iki takım, futbol bu. Geçsinler, hiç de önemli değil. Çünkü bu turu geçerlerse Benfica zaten ilk maçını 2-0 mı ne kazanmış. Benfica'yı zaten elemeleri mümkün değil playoff'ta. Ama en azından playoff oynayacaklar ya, Kadıköy'de böyle bir Şampiyonlar Ligi müziğini çaldırma şansları var ama bunu bile becerebileceklerini sanmıyorum arkadaşlar. Çünkü playoff maçları Şampiyonlar Ligi statüsünde oynanıyor. Hal böyle olunca belki Kadıköy'de bir ön eleme ya da playoff elemesinde bir Şampiyonlar Ligi müziği çalınabilir ama onu da pek ihtimal dahilinde görmüyorum. Yine tekrarlamakta fayda var. Fenerbahçe bu futbolla, bu oyun anlayışıyla, bu kafayla, bu futbolcularla, bu teknik direktörle Değil Kadıköy'de arka bahçede bile oynasa, bakın arka bahçede bile oynasa Feyenoord'u eleyemez arkadaşlar. Feyenoord bunları eler. Kim ne derse desin eler. Çünkü görünen köy kılavuz istemez. Aa, goygoycuları, yalamacıları, yıkamacıları her türlü palavrayı sıkacaklar. O ayrı dava. O da bizim sorunumuz değil arkadaşlar. Bu sohbete burada noktayı koyalım. Hepinize enişten sevgiler, selamlar. Ama şu gerçeği kabul etmek lazım ki Fenerbahçe çok kötü yönetiliyor. Fenerbahçe bakın Şampiyonlar Ligi işte ne kalabilme adına ön eleme maçlar oynayacak. Bunlar olacak, şunlar olacak falan filan. Bunların hazırlıkları çok önceden çok daha ciddi bir şekilde, kararlı bir şekilde yapılabilirdi. Hiçbir hazırlık yok. Ne transferde, ne orada, ne burada. Hiçbir doğru adımlar atılmamış. Ondan sonra lafla, salatalıkla bu işleri götürmeye çalışıyor. Ha, Türkiye Ligi'nde yaparlar. Federasyonu kafa kola almışlar. Hakemler, makemler Türkiye'de yapacaklar. Zaten şuradan çok net bir şekilde anlıyoruz ki arkadaşlar. Şu erteleme var ya, bakın ayın 9'unda cumartesi günü oynayacakları Alanya maçı, tam tersi Alanya maçını özellikle oynamaları, kadron geniş zaten. Oyna kardeşim, takır takır oyna. Alanya maçında bir bakıma Feyenoord maçının provasını yapmış olursun. Ama yok. Kafa yok arkadaşlar. Ya ertelettik. Federasyon bizim dediğimizi yapar, istediğimizi yaptırırız falan filan. Ne haliniz varsa görün dedikten sonra noktayı koyuyoruz. Beğenmeyi, paylaşım yapmayı lütfen unutmayınız değerli kardeşlerimiz. Abone olmayı da ihmal etmeyiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.